Hayat bizim istediğimiz gibi niye gitmez? Ne demektir bu? Yani biz bir plan yapıyoruz, bozuluyor.
Sorumuz bu.
Niye bozuluyor Sezgi Hanım?
Ee, şimdi şöyle, aslında hayat istediğimiz gibi gitmez kısmının çok büyük bir noktası bizden kaynaklanıyor. Bunu hani hep konuşuyoruz, senle de konuşuyoruz, yayınlarda da hep söylüyoruz. Çünkü bizim e, içeride kendimizle e, bağlantımız ne durumda, e, neleri istiyoruz? En önemli şey aslında yeteneklerimizi biliyor muyuz? İhtiyaçlarımızın farkında mıyız? Bu konularda destek alabiliyor muyuz? Yardım isteyebiliyor muyuz? Hedefimize doğru yürüyebiliyor muyuz aslında? Ee, ama biz bunları genelde yapamıyoruz. Özellikle bizim toplumda demeyeyim, aslında tüm dünyada böyle. Ee, bu konuda çok büyük bir eksiklik var. Aslında mış gibi yaşıyoruz. Doğan Cüceloğlu'nun bu konuda kitabı var biliyorsun.
Çok güzel bir o, evet.
Değil mi? Çok güzeldir o kitabı. Okumamış olanlar varsa mutlaka baksınlar.
Mış gibi.
Aslında mış gibi yaşıyoruz. Sonra da hayat bizim istediğimiz gibi gitmiyor şeklinde e, şikayetlerde bulunuyoruz ya da tespitlerde bulunuyoruz. Genel olarak böyle kısaca böyle bir giriş yaptım.
Tespit etmeye bayılıyoruz. Aslında ben şöyle söyleyeyim. Şimdi bana medikal estetik alanında şöyle bir örnek vereyim. Medikal estetik alanında e, bir hasta geldiği zaman zayıflama farklı bir konu. E, çünkü o ev ödevleri çok fazla. Medikal estetikte bir hasta geldiği zaman önce onun beklentilerini soruyorum. Yani biz galiba beklentilerimizi söylemiyoruz. İşte Hıdrellez'de yazıyoruz. İşte bazı özel günlerde, işte bazı durumlarda yazıyoruz. İşte yılbaşında yazıyoruz. Halbuki her gün bunları yenilememiz gerekiyor mu? Ve bunları söylerken de bu beklentileri kendimize sormuyoruz galiba. Dışarıdan gelen yorumlara göre beklentilerimizi yazıyoruz. İşte ev, araba gibi beklentiler bizim için beklenti olabiliyor. Bu da bir beklenti aslında.
Tabii.
Hep maddi. Ama kendimizle ilgili ben hep şeye inanırım. Zaten bilindik bir şeydir. Manayla madde yaratılır. Maddeyle maddeyi bir noktaya kadar yaratabiliriz.
Harika. Mana ile madde yaratılır.
Evet, zaten hep böyle değil midir? Yani manayla maddeye ulaşabiliriz. İstediğimiz etkiyi yaratabiliriz. Maddeden maddeye kısıtlıdır. Onun için kalp gözümüzün açık olması gerekiyor. Ee, ama beklentilerimizi nasıl oluşturalım? Bunun için iç sesimizle nasıl konuşmalıyız? Belki bunu bize yavaş yavaş açabilirsin.
Evet, şimdi aslında kendi üzerimizde de bunu düşünelim. Hani bu konuşmayı yaparken dinleyen kişiler kendilerini şöyle bir test etsinler. Ya da bu soruları kendilerine sorsunlar. Şimdi biz hayattan ne bekliyoruz? Şimdi beklenti var gibi görünüyor da o beklentiyi annem mi oluşturdu, babam mı oluşturdu, toplum mu, öğretmenlerim mi, kültürüm mü oluşturdu? Buradaki en büyük bireyleşme, kendin olmakla ilgili bir süreci yaşama noktasında sıkıntımız var bizim.
Evet.
Sen de çok fazla danışan görüyorsun, çok fazla sürekli. Ben de görüyorum ve gördüğüm şey şu, çok üzülerek, e, sen, sende de öyledir. Çok üzülüyorum. kırk yaşına gelmiş, elli yaşına gelmiş, belli bir meslek sahibi, meslek sahibi olmayabilir de ama bakıyorsun parasını kazanan belli güç sahibi bir kadın e, kendi olmakla ilgili hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bakıyorsun dışarıdan baktığında o kadın da böyle bir şey ya da o adam da böyle bir şey beklemezsin. E, ama kendi olamamış henüz. kırk elli yaşına gelmiş ama kendi olamamış. Şimdi toplumun ve ailenin bizden beklentileri var. E, ben kendi hayatımda da bunu çok gözlemledim. O beklentileri almışız, kendi hayatımıza yapıştırmışız ve ben bunu istiyorum. Benim beklentilerim bunlar, benim ihtiyaçlarım bunlar demişiz. Fark etmiyoruz. Benim ona ihtiyacım var mı, yok mu? Bu benim ihtiyacım mı? Anne babamın ihtiyacı mı? Toplumun ihtiyacı mı? Yani e, senin gerçekte neyin, neye ihtiyacın var? Senin gerçekte hangi potansiyelin var? Sen gerçekte hangi yeteneklerle bu dünyaya gönderildin de o yeteneklerin daha üstünün tozunu bile almadın? Bunların hiçbirini bilmediğimiz bir yerden hayatı yaşıyoruz. Sonra ne oluyor? Bu şekilde yaşayan kişilerde bir kere kaygı, anksiyete, panik atak çok yoğun ortaya çıkıyor. Bunun yanı sıra tüm yaşanmışlık, yaşam enerjisinin e, azaldığını, bittiğini ve tükenmişliğe girdiğini görüyoruz. Şimdi e, gençler tabii daha soruları sorabiliyorlar. Ben ne istiyorum, bunu yapmak istemiyorum, bu benim e, bana uygun değil diye kestirip atabiliyor ama bizim nesilde, bizim kuşakta böyle bir sorun var. Doktor olmuş, hakim olmuş, işte e, gazeteci olmuş fark etmiyor. E, çok acı değil mi bir insan kendi, kendi benliğini henüz kuramamış, oluşturamamış, kendiliğini oluşturamamış. elli yaşından sonra başlıyoruz burayı açmaya.
İşte bu da galiba bazen şeyle oluyor. Çok güzel söyledin. Ben ilk senin e, yani bazen bir sürü kitap okuyoruz. Hepimiz insanız. Hepimiz bu sorunları yaşıyoruz. Zaten şu anda bunu konuşuyorsak bizim de bu konuya ihtiyacımız var demektir.
Şimdi e, gölge yanlarımız bir sürü yerde tabii ki hepimiz biliyoruz ama ben senin bir eğitiminde çok güzel anlatmıştın.
Evet.
E, gerçekten o gölge yanlarımızı e, kendimiz sobelediğimiz zaman, ben sobelemek diyorum, o zaman birazcık rahatlıyoruz galiba.
Evet.
Kıskanmıyorum diyoruz ama kıskanabiliriz ya da işte bir şey yok canım, benim ona ihtiyacım yok. Aslında var, bir sordun mu kendine? İçine sordun mu? Galiba başkalarının kalıplarını yaşıyoruz. Hani anne karnına girdik. Bütün hep, yani anne karnından beri alıyoruz her şeyi. Zaten D N A'mızda her şey var, geçmiş kuşaklar. Bir de doğduktan sonra sürekli kodlanıyoruz. İşte aman kızım şunu yapma, erkek çocuğu şöyle yapar, kız çocuğu şöyle yapar. Hiç kadın erkek ayrımında da değilim ama bir kalıba giriyoruz ve o kalıbı bir gün ya bir hasta oluyoruz, her şeye boş ver diyoruz. Ya işte yakınlarımızı kaybediyoruz.
Ya evet.
Buraya gelmeden kendi iç sesimizi duyabilmeliyiz. Hani bize, bizim kuşaklara, hani kırk yaş üstündekilere e, farklı tabii. Her kuşak farklı, her on iki yılda bir değişiyoruz. Ama mesela bize bir şey istendiği zaman başkası hemen yapıyoruz. Ama şimdikiler ne diyor? Şimdi mi? Şimdi uygun değilim diyor. Ufacık bir şey alıp kaldırıp yerine koymuyor, değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi mi diyor? Evet, şimdi söylediğime göre şimdi. E, peki biz o e, kendimizle nasıl iletişim kurabiliriz? Ya da beklentilerimizi, hani herkes Hıdrellez'de, biz İzmir'de olduğu için hep çok, çok klasikti. Her yıl yazardık onları. Sonra şimdi bir sürü ritüel var.
<laughs>
Evet, neler olacak? Sonra gül yaprağı, gül ağacının dibine koyardık. Sabah erkenden de işte ezan okunurken kalkar onları toplardık falan. Halbuki o beklentilerimiz de başkalarının bize empoze ettiği şeyler.
Evet. Yani şey çok enteresan değil mi? Ben kendimde bunu tespit ettiğimde çok şaşırdım mesela. Ee, bir, bir şey istiyorum diyorum işte. Ee, bir şey yapmak istiyorum. Bu benim çok istediğim bir şey filan. Ben ona tutunmuşum ve o istediğim şeyin gerçekten kendi isteğim olduğunu düşünüyorum. Ve bir de benim ihtiyacım olduğunu düşünüyorum.
Evet. İnandırılmışsın çünkü.
Evet, öyle bir algı oluşmuş ki ben kendi kendime kabul ettirmişim bunu. Bir süre sonra onun benim isteğimle uzaktan yakından ilişkisi olmadığını fark ettiğimde o kadar büyük bir şaşkınlık yaşadım ki. Ya nasıl olabilir dedim. Oysa hani benim ihtiyaçlarım, isteklerim, yeteneklerim şunlar falan diye tespit edebilen bir yapıdasın. Ama fark etmiyor. Aralardan sızmış ve sana kabul ettirilmiş yapılar ortaya çıkabiliyor. Öncelikle şunu e, halletmek gerekiyor. E, İmre, imrendiğin başarılı öyküler neler? Ya da birisi bir şey yaptığında çok imrendiğin, ya ben de bunu yapabilsem nasıl güzel bir şey, içime işte coşku verdi, seyretmek bile iyi geldi dediğin şeyler neler? Bence onları öncelikle keşfetsinler. Çünkü o e, coşkuyla seyrettiğin, imrendiğin şey mutlaka sende vardır.
O yetenek ve o yetenek henüz harekete geçirmediğin bir yerde bekliyordur. Bir kere orayı yakalamak lazım.
As- Evet, evet. Çok güzel söyledin. İlham alabilir. Hep her insan ilham alır. Hepimiz biriciyiz bir kere. Unique dediğimiz şey. Ama biz sanıyoruz ki hep başkaları bizde bunu ortaya çıkartacak.
Ha, evet.
Aslında biri gelip elimizden bir gün tutacak. Hadi canım senin sıran geldi. Şimdi aslında zaten o sahne oyunu bize verildi. Bu, bu evrene geldik Allah'ın izniyle.
Evet.
Zaten aslında sahne bizim. O sahnede ne yaptıklarımız önemli. Sonra bir gün hepimiz bir şekilde sınavımızı bitirip gideceğiz. Ama bu süreçte bundan kaygısız keyif almak için yaşamak, keyif de almalıyız. Bize hep unutturuluyor.
Ya evet, mutlu olmamalısın gibi değil mi?
Yani biz ha yani azla yetin, mutlu olma.
Yani çok mutlu olmamalısın.
Yani ne yapalım artık, oldu bu. Halbuki her insan en iyi şeyi hak ediyor ve biz aslında başkalarının bize empoze ettiklerini yaşıyoruz. Biz kendimiz durup kendimizle bir, bir kere sorsak, aynı yemeği sormak gibi. Hani bunu ben gerçekten bu yemeği istiyor muyum? Yani yaşamı sormuyoruz ki yemeği soralım.
Evet.
İşte ev alıyoruz ya da bir yere taşınıyoruz, bir işi yapıyoruz. yirmi yıl çalışıyoruz bir işte. Hepimiz aynıyız. Ya bir gün fark ettim ki diyor ben bu işi yapmak istemiyorum. Sorgulamak gerekiyor herhalde.
Yani kendini tanımak. Aslında dedin ya, o iç sesinle bağ kurmak, o kalbinin sesiyle bağ kurmak.
Hı hı. Bunu istiyor muyum ben gerçekten?
Evet, evet. Bizim en büyük problemimiz kendi iç sesimizle ya da hani kalbimizin o rehberliği diyoruz ya, kalbimizin rehberliğine izin vermemekle ilgili bir durum. Aslında biz e, kalbimizin sesini duymaya başlarsak, bir kere yakalarsak artık o bizi neyi istiyorum, neyi istemiyorumu söyle, söyler hale geliyor.
Alış.
Onu bedeninde, içinde çok rahat hissediyorsun. Ama bizler e, as, Ramazan ayındayız mesela, sen de çok güzel söyledin. Hani o e, bir şeyleri örtülü kabul etmek ya da bu benim başıma geldi.
Evet.
Şimdi burada akışta olmak, kabulde olmak, teslim olmak, şükürde olmak, bunlar güzel şeyler. Olması gereken şeyler belki. Ama şimdi benim şurada itirazım var. Bakıyorum arkadaş bütün duygularını paketlemiş, bastırmış, bütün duygularını, acılar, sıkıntılar, problemler yaşıyor. Onları bastırıyor, bastırıyor, görüyorsun, paketliyor. Sonra da e, günlük hayatında ben çok iyiyim, çok şükür, çok şükür, hayata çok şükür diye geziyor. Şimdi bu e, yani içeride o paketlediğin gölge yanların duruyor.
Duruyor.
Duyguların duruyor, bastırdığın duyguların duruyor. Yani bizim inancımız duygularını yok say, her şeye şükür halinde gez mi diyor? Yoksa ya önce duygularımla ben bir temasa mı geçsem? Şu duygular geldiği zaman ben bunları yaşamak için biraz kendime izinli versem.
Bunları gölge alanım olarak bastırıyorum. Sonra yaşlılıkta çıkıyor. Hiç kimsenin garantisi yok.
Yok.
Şunu söyleyeceğim. Neyin garantisi yok biliyor musunuz? Şimdi biz hep iyi insan olmak modeli ve inancı üzerinden gidiyoruz ve hedefimiz de o, inşallah öyle oluruz. Ama iyi insan olmayı içimizdeki bazı şeyleri reddederek yapacağız ya da görmeyerek yapıyoruz. Benim itirazım oraya. Sen şimdi ben iyi insanım, iyi işte uslu kızım, iyi insanım, iyi evladım, şuyum buyum derken kendinle teması kaybettiğin için orada bir sürü duygunu içeriye paketliyorsun. Paketlediğin duygular, ben nasılsa hayattan, ben yeşili çiçeği, havayı, gökyüzüne bakarak mutlu mutlu geziyorum. Benim için sorun yok. Şükür değil, benim için sorun yok diyoruz ya. Öyle bir an geliyor ki o içine biriktirdiklerin patlayarak çıkıyor ve sen kontrol edemiyorsun. Kontrol edemiyorsun.
Hastalıkla çıkabiliyor.
Hastalıkla.
Öfke kriziyle çıkabiliyor. Hiç beklemediğin bir yerde vücudunda işte vertigo oluşabiliyor. Stresin en büyük sorunu, modern insan hastalığı. İşte kadınlarda mesela dün bir dizide vardı, çok güzel işlediler. İşte eş, Sandık Kokusu diye bir dizi var. İşte fibromiyalji oldu vesaire. O sanki yüklendikçe omuzumuza yükler biniyor. Sonra onlar bedeni hastalandırıyor. Aslında ben şöyle, ben kendi bakış açımda tabii fikrimce. E, normalde biz planlarımızı yapıyoruz. Bir şey planlıyoruz yapmayı. E, ama bir ters bir olay oluyor. Hani var ya klasik hikaye, hiç vazgeçme.
Evet.
Sürekli denemeye devam et. O vazgeçme, hani bir şey terslik oldu. O sırada şükretmek, yani hep şükürde olmalıyız zaten. Ama şükretmek olayı kabul etmek değil. Akışa da bırakmak gerekiyor. O akışa bırakmak demek başkasının istediği ya da planının gitmemesi değil. Yeni bir yöne geçmeliyiz. Yani hiç vazgeçmeden evet çok şükür tamam bu taraf olmayabilirmiş. Ya da yine onu deneyeceğiz ama sürekli dene dene sürekli deneme var ya, sürekli mış gibi yapmak, hani fake it till make it diye bir şey var. İşte çok önemli bir şey bu. Hani hep olmuş gibi hisset ama arada terslik olunca da tamam buna da şükür. Evet akışa bırakıyorum. O bir frekans daralıyor, enerji daralması oluyor. Belki biz o konuya hazır değiliz. Ama yine biz o fikrimizden kendimizle bağlantıyı koparmadan yine devam etmeliyiz. Zaten o zaman insanlar başarılı oluyor. Başarı da kişinin kendi başarısı, başarılı görmesi gerekiyor. Başkasının alkışı evet ama hani ben bunu istedim ve yaptım demesi gerekiyor. Hani ileri yaşta değil de evet ve kesinlikle içeride kalan duygular dışarı vurulmadığı zaman zaten bunu Louise Hay'in kitabında da yazıyor.
Azime.
Hani e, zihnimiz bizi tamamen duygu, önce zihin duyguları yaratıyor, duygular da bedeni bozuyor.